Merhaba sevgili dostlar. Su arıtma cihazının filtre değişimi nasıl yapılır? Bu videomuzda onu sizlere göstereceğiz. N11'den sipariş ettiğimiz beşli filtreyi şu anda sizlere gösteriyoruz. Eksik olup olmadığını kontrol ettikten sonra filtre değişimi nasıl yapılır onu sizlere göstermeye çalışacağız. Gördüğünüz üzere eksiksiz olarak gelmişlerdir. Dirseklerle beraber göndermişlerdir. Bundan dolayı N11'e teşekkür ediyoruz. Şimdi değerli dostlar, arıtmamızın filtreleri dolmuş, tıkanmış adeta. Suyu arıtmıyor. Gösterelim. Gördüğünüz gibi azıcık bir su kalmış. O da bitti yani. Şimdi filtremizi başlayalım. Önce ana filtreleri değiştirelim. Bu küçük filtre bildiğiniz gibi tatlandırıcı olan filtredir. Arkadaşlar şunu hatırlatalım hemen. Eğer daha önce tecrübeniz yoksa, yani daha önce değişim yapmamışsanız, kafanız karışmasın diye hangisini açıyorsanız hemen o buraya bağlayın ki karışıklık olmasın. Şu an membran yani ana filtrenin içini değiştiriyoruz. Gördüğünüz gibi böyle iyice yerleştikten sonra tam otursun ve iyice yerleştiğinden emin olduktan sonra kapağını sıkıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunu yaparken sizlere bir hatırlatmada bulunalım. Biliyorsunuz su arıtma şirketleri personelleri bu işleri yapıyorlar ama adeta bir sömürü aracı gibi kullanıyorlar. Yani çok pahalıya fiyat biçiyorlar. Onun için kendiniz yapsanız, yani 1500 olan filtreleri işte 500'e ya da 750'ye alırsınız. Kendiniz değiştirirsiniz. Yani neredeyse %100 kar elde edersiniz. Evet arkadaşlar, bu arka tarafı sayılır. Yani motor tarafındaki arka taraf filtrelerinin değişimini yaptık. Şimdi bu tarafın kapağını takalım ve diğer tarafa geçelim. Arkadaşlar burası ön taraf. Ön tarafta 1, 2 ve 3. filtreler bulunur. Yani hangisini çıkartıyorsak, mesela şu an 1'i çıkartıyoruz. Çıkarttırdığımız gibi yerine 1'i hemen takıyoruz. Yani eğer tecrübeniz yoksa, bu alanda fazla bilgi sahibi değilseniz, bu yüzden bu sıralamaya dikkat edelim. Evet, parmağıyla bastığın zaman dirsekler hemen çıkar. Gördüğünüz gibi dolmuş, yani içi kıpkırmızı, neredeyse siyaha çalan bir renk almış. Önce dirseklerimizi takalım.
Evet, altını da hemen bağlıyoruz tabii. Hortumunu da takalım. Hani birkaç sefer yaptığın zaman alışırsın. Şimdi ikincisine geçtik. İkincisinde aynı şekil gördüğünüz gibi 2 yazıyor. Bunu da aynı hizaya gelecek şekilde onu çıkartıp bunu takıyoruz. Birlikte yapmaya devam edelim. Önce dirseklerimizi takalım. İnce hortumuna takalım. Arkadaşlar şunu hatırlatmak isterim. Filtre alırken kaliteli olmasına özen gösteriyoruz. Çünkü kalitesiz ya da içi boş olan filtreler ömrü erken tükeniyor. Yani bir 2-3 ay kullandıktan sonra filtre tıkanıyor, su gelmiyor. Bunu daha önce çok tecrübe ettik. Onun için filtrelerin kaliteli olması çok önemli. Evet arkadaşlar, 2'yi taktık. Şimdi üçüncü filtreyi çıkartalım. Onu da sırasıyla söküp takalım. Şimdi eski dirsekler, ucundaki o küçük dirsekleri kullanabiliriz. Ama yeni olanlar elimizde var. Daha temiz olsun diye biz onları da değiştiriyoruz. Tabii filtrelerin uzun ömürlü olması sadece filtre kalitesiyle bağlamak da doğru değil. Çünkü kullandığınız bölgedeki su da önemli. O su eğer kirli ise, kireçli ise filtreler daha erken dolar, daha erken ömrünü bitirir. Ama su daha eğer temiz ise, özellikle kaynak suyu falan kullanıyorsanız o biraz daha filtrelerin ömrü uzun olabiliyor. Bunu da dipnot olarak hatırlatalım. Evet arkadaşlar, görselde gördüğünüz gibi biz filtrelerin hepsini, tamamını birden 5'e kadar hepsini değiştirdik. Şimdi cihazımızı çalıştıralım ve bakalım. Biraz çalışsın, açalım. Evet, su gelmeye başladı gördüğünüz gibi. Tabii bir iki sefer dolduktan sonra depoyu boşaltacağız, sonra kullanacağız.